Daha ne kadar kaldı Mahir?
Burayı döndükten sonra işte.
Mahir! Kerim'in arabası! Bas! Bas işte orada!
Okey, tamam, relax ol.
Gel bassana!
Ya bu kadar basın burayı, baksana yamuk buruk burası.
Mahir gaza bas diyorum bak işte araba orada görüyorum.
Tamam, relax ol, relax ol. Yavaş, yavaş. Dur, relax ol, relax.
Kerim! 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 Mahir yok arabada. Mahir yok. Kerim!
Tamam, tamam, relax ol.
Neredesin? Mahir.
Dur. Heh.
Mahir. Kulübe var. Kulübe var şurada.
Tamam ama kim kulübe oradan bilmiyoruz ki.
Bilmiyorum, gidip bakalım hadi ne olur.
Şef tanımıyoruz, etmiyoruz, nasıl bakacağız oraya?
Bilmiyorum işte, gidip bakmak lazım, gel.
Niye bakıyoruz, tanımıyoruz. Dur.
Ya sessiz ol.
Yavaş yavaş. Bak canım kim var bilmiyorum.
Tamam.
Dur sen bir düşeceksin bak. Ay.
Tamam. Tamam. Kerimciğime ya bir şey olduysa sus.
Tamam.
Hayır. Hayır. Saklan saklan.
Ne yapıyorsun ya?
Bakıyorum. Etrafı gözetliyorum. Hayır, hiç hareket yok.
Şef ben biraz böyle bir acayip olmaya başladım ama biz polise mi haber versek?
Polisi arayalım. Polis gelene kadar burada aptal gibi bekleyelim. Benim kocamı kesip bir tarafa atsınlar. Aşağı ineceğiz Mahir. Aşağı ineceğiz. Kendimiz bakacağız. Yürü.
Şef olmaz öyle.
Sessiz ol. İneceğiz aşağı hadi.
Şef. Tanımıyoruz ama kim burayı bilmiyoruz. Belki burada değil. Ne bileyim belki başka yerlere gitti.
Bağırma, bağırma diyorum sana.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ayağında çapık var, beni bekle.
Kerim'e bir şey olursa ben yaşayamam ya. Ne beklesi?
Relax ol. Yok artık oradan da... Dur, dur, dur. Okey. Abi işte. Ya belki bilmiyoruz burada oldum. Belki kaplumbağa peşine gitti. Belki balık tutuyor, bilmiyoruz. Şef.
Hayır, sus.
Tanımıyoruz orayı. Niye gidiyoruz oraya? Görünme. Odun. Sensin o. Sensin odun.
Al gel.
Ne yapacaksın odunu? Burada ateş yakıp adamlarımı korkutacaksın.
Hayır canım, kafanı kıracağım. Gerizekalı.
Sensin ol.
Bir dakika ya. Sen benim terapist olduğumu nereden biliyordun?
Hey.
Terapist olduğumu nereden biliyordun?
Odunu alayım.
Yavaş yavaş. Seni Allah kahretmesin. Seni Allah cezanı versin.
Sessiz olacaksın, sessiz olacaksın.
Sana bir soru sordum.
Ne soruyor ne? Operasyondayız, ne soru soruyor bana?
Terapist olduğumu nereden biliyordun?
Şef şu an bunu mu öğrenmek istiyorsun? Manyak mısın? İçeride neler oluyor bilmiyorsun.
Konuşma.